Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizinle anneannemdeyiz ve anneannem bize böyle bir salıncak kurdu. Ve biz onda sallanacağız.
Bu kadar da şey aldım.
Evet. Şimdi ben sallanacağım.
Hayır hayır ben ben ben.
Tamam, Çınar'ı sallıyorum ben.
yirmi dokuz. yirmi dokuz.
Evet. Şimdi
Pamuk oldu. Oldu.
arkadaşlar Çınar çok hızlı sallayacağım. Evet. Duyuyorum sizi.
Nasıl sallama? Şeyde korkmuş ya.
Evet.
Abi Özgür'e bak. Abi abi bırak ya.
Tamam tamam.
Abi. Ya
Bu da bizim kışkırtmamız işte.
abi bu bu yan ya düşerse bitersiniz siz. Ben şimdi tuvalete gidiyorum. Arkadaşlar duymuyor. Ya da olur. Dayanamıyorum.
Öyle değil. Şöyle
Arkadaşlar yine.
Evet arkadaşlar, şimdi ben sallanıyorum.
Hayır abi.
Hadi Çınar ama ben de sıra.
Hayır ya.
Arkadaşlar bak.
Seni bekliyorlar bak.
Bak durun.
Çınar, Tuğra'ya versinler artık diyor.
Bak bir bir bak bir dakika durun.
Hatırlatacağım.
İyiden arkadaşlar. Atlıyorum. Hoppa. Oy.
Sen de beni sallayacaksın ha.
Ulan benim işim bitti.
Ben bunu oturmasam mıydı? Evet arkadaşlar, bu arada ben buna oturdum.
<laughs>
İlk açtığımızda ben böyle yere yapıştım. Kafama düşüyordu. Son anda kaçtım. Şu an böyle
Şöyle kadar.
Evet, ben kendim sallanırım. Ay.
Korkuyorum ben.
Şimdi izleyin. Hop.
Ben sıra bende.
Hadi son
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Abi
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Abi.
Görüşürüz.
Kaç tane olsun?
Abi.